Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Neredeyiz? Balıkesir Gönen. Arkamızda gördüğünüz gibi Gönen'in büyük bir fabrikalarından olan Gönenli Süt'ün yanında bin yedi yüz dört metre bir tarlanın çekimi için geldik. Hava soğuk, biz sıcakız, sizler sıcaksınız. Bu tarlanın detaylı çekim için, kıyı bucak sizler için buyurun geçelim içeri doğru. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi karşısı Gönenli Süt. Burası Bandırma, Bursa, İstanbul yolumuz bu şekilde devam ediyor. Tarlamız, tarlamız burası değerli takipçilerimiz. Biraz bayır bir yerimiz fakat dolgu malzemesinde burası olabilir. Sınırımız buradan bu şekilde aşağı doğru iniyor. Evet, tarlamızı görüyorsunuz. Bayır. Şu karşıdaki meşe onun yanından devam ediyor. İleri doğru ileride köprünün yanında sonlanıyor. bin yedi yüz dört metrekare Balıkesir Gönen. Taştepe Mahallesi'nde bulunan bu tarlamız yeni sahibini arıyor. Yerimiz asfalt boyunda. Üç bir tarafı yol. Gördüğünüz gibi biraz bayır, biraz dediğimiz bayağı bir var. yüzde elliye yakın bir meyili var. Altına geniş bir istinat duvarı çekip dolgu malzemesine düzlenilebilir. Vasfı tarla vasfında.
Şu kuru ağacın içerisinden, şu aradan, şu karşıda dikilen beyefendinin yanından ana asfalta doğru bin yedi yüz dört metre yerimiz. Değerli takipçilerimiz, güzel bir bölgede bulunan bu yerimiz satılık. Fiyatı da iç açıklamalar kısmında. Detaylı bilgi de iç açıklamalarda var. Yerimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Meyli var. Yüksek bayır bir yerde. Yani videoda düz çıkabilir ama yüzde kırk elliye kadar meyli var. Her tarafta yürüyebiliyoruz. Evet. Aşağı doğru inelim. Kıyı bucak diyoruz ya, kıyı bucak sizler için gösterelim. Evet, tarlamızın sınırı burası. Burada akar böyle bir dere deriz biz. Küçük bir deresi var. Yerimiz şuradan devam ediyor. Şu tabelanın yanından bu şekilde ileri doğru çıkıyor. Yerimiz böyle. Biz yine kapanış için yukarı doğru çıkalım. Evet, büyük bir fabrikamız. Evet, yerimiz burası. Değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi bin yedi yüz dört metre tarlamız. Her üç bir tarafı yol, arkasında yine tarla var. Evet değerli takipçilerimiz, güzel bir tarlamızın tanıtımını yaptık. Yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun diliyoruz. Ne diyoruz efendim? Gönen Güçlü Emlak'ta kalın, yatırımda kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.